Niye böyle aşağıda olduk biz?
Nerede olalım? Yukarıda mı?
Böyle değil miydi?
Az önce böyle değildi. Ben daha bir şeydim.
Neyse hadi bak.
Bir dakika.
Böyleydi işte. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abim ve yengemle beraber benim hakkımda sorular soracağım onlara ve beni hanginiz daha iyi tanıyorsunuz yarışması yapacağım. Cümlelerimin hepsi devrik. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Sen?
Hiçbir şey.
Şimdi ilk sorumla başlıyorum. Soruların cevaplarını ben de kağıtlara yazacağım ki sonrasında fikrini değiştirdin, birinin tarafını tutuyorsun şeklinde şeyler almak istemiyorum, yorumlar. İlk sorum, çocukluğumda en sevdiğim oyun. Yazıyorum cevabımı hemen.
Bakıyor musun?
Evet, lütfen birbirimizin eline bakın. Sen yazdın mı?
Uzun eşek.
Ne?
Uzun eşek oynuyor muyuz?
Ya hayır hayır, öyle bir oyun değil. Daha çok şey gibi, bilgisayar oyunu gibi böyle.
Hmm.
Biz nereden bilelim onu?
Sokakta, sokakta değilse bu değil o zaman. Dur şunu çizeyim.
Ne yazdım bilmiyorum ama daha böyle bilgisayar oyunu gibi. Yani ilk sorudan birazcık kopya vereyim.
Kaldırıyor.
Hmm. Kaldırayım mı? Dur şunu yazayım.
Biraz şekilli yazmaya çalıştım.
Tamam.
Ne yazdınız? Aa, onu hiç oynamadım. Onu çok oynardım ama
Yani bizde GT var. GTA vardı.
Ben hiç bilmem.
en çok bunu severdim.
Hiç bilmem bu oyunları.
Need for Speed.
Ama öyle yazmamışsın.
Most Wanted İstanbul. Hepsi aynı şey arkadaşlar.
Bu şey bizim oynadığımız mı Need for Speed?
Evet, ikinci soruma geçiyorum hızlı bir şekilde.
Evet.
En büyük korkum.
Yazıyorum.
Ne anlamda?
Her anlamda bir fobi. Böyle bir her türlü bir fobi olabilir. Benim bu fobimi herkes bilir. Çünkü ben çok dile getiririm. Eğer bilemiyorsanız o da artık şu saatten sonra sizin probleminiz.
Yazdım.
Bir saniye.
Asansör korkusu gibi mi?
Öyle bir şey yani.
Hadi.
<laughs> Herkes bana baktı, inşallah
Yani bacağında
<laughs> Gördüm bile.
değiştirmezler.
<laughs> Bilememişim.
bu düzünü mü gösteriyor?
Ne yazdınız?
Tersi mi? Olsun, okunuyor.
Çeviriyor mu kamera?
Ben okurum.
Çeviriyor.
Olsun.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yalnızlık benimkisi.
Evet, söyleyelim o zaman. Yılan.
Seninki ne?
Yalnız kalmak.
<gasps> Kocam.
Kim bildi? Ha aynen. Kim bildi? Kimse.
Kimse.
Kimse bilemedi.
Sıfır. Sıfır, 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 sıfır.
0-0 devam ediyorlar. Kimse beni tanımıyor.
<laughs>
Hemen sorumu soruyorum.
Hadi bakalım.
En sevdiğim dizi.
Ay ben bunu biliyorum. Ama <laughs> ismini hatırlamıyorum.
Film mi?
Dizi dizi. Dizi.
Arkadaşlar. Şeyma o zaman şey yap. Hani böyle onu tarif eden bir şeyler yaz.
Tamam.
Ama açıkça yaz yani.
Öyle sayılıyor mu ki?
Sayılacak ya.
Ne yapalım?
Biliyorum ben bunu çok iyi biliyorum.
Adını hatırlıyorum. Çünkü ben de onun bildiğini tahmin edebiliyorum.
Evet biliyorum.
Çok severim.
Yabancı mı?
Evet.
Neresine yazacağım?
Mafyalı mafyalı.
Her yeri dolu bunun.
Bu da ipucu veriyor bana bileyim.
Hazır mısınız?
Hadi.
Hazırım ben.
Bunu nasıl yazınca düz görünüyor? Ama ön kamera olduğu için.
Aynen. Arka olsa.
Hadi.
Peaky Blinders. Tommy Shelby.
Bir bir.
Mafyalı dizi.
Chipsy.
Şapka takan adam.
İkiniz de bildi sayıyorum. Bir bir devam ediyoruz.
Bence de bildim. Tabii ki de bildim.
Sinirlendiğimde nasıl tepki veririm?
Hmm.
Evet. Yep yep yep.
Bunu yazayım.
Yep yep yep.
Nereden bileyim ya?
Bence bu.
Evet.
Ben bildim. Tamam mı?
Hazır mısınız?
Ne çabuk kaldırıyorsun? Bir dakika.
Saniye bir.
Eminim çünkü.
Ben ağlamak dedim. Sen ne dedin? Ne dedin?
Ne yazdınız?
Ağlamak, bağırmak, çirkefleşmek. Daha devam ediyordu kağıt bitti. <laughs> İleriki şeylere.
Wow.
Seninki?
Çok sinirliysem bağırırım ya da normalse ağlarım.
Yani benimki doğru.
Ben iki tane bilmiş oluyorum, bu bir tane.
İkinizinkinde bağırınmak.
Ben de doğru.
Tam olarak <laughs> nasıl bitti?
Bağırmak yok.
Bağırınmak.
Mua! <laughs>
O zaman 2-2.
2-2 evet.
Evet.
Devam ediyoruz.
Bildim.
Hızlı bir yarışma oluyor bizim için.
Hızlı.
En sevdiğim çizgi film karakteri.
Hı.
Nereye yazsam?
Kolay gelsin.
Bilene çikolata. <laughs> Evet, bu yarışmanın kazananına ne vereceğiz?
Çizgi film.
Bunu hiç konuşmadık.
Tom ve Jerry.
Bilmiyorum. Yazın, ne düşündüğünüzü yazın.
Tom ve Jerry gibi mi? Nerede izledin sen bunu?
Bu, bu mu acaba?
Ben bunu büyüyünce izlemiştim.
Bu yeni miydi? Ha.
Büyüyünce izlemiştim.
Disney olabilir mi?
Olabilir. Çok severim. Bununla kıyafetlerim vardır.
Hmm.
Açıyorum.
Ben de açıyorum.
Aslan Kral.
Aslan Kral.
Deniz Kızı Ariel.
Deniz Kızı Ariel değil.
Bilemedim.
Onu da severim. O da iyi bir insandır ama ben daha Aslan Kralcıyım.
Küçükken ne olmak isterdim?
Nereden bilirim Yağmur ya? Saçma sapan bir
Ben bunu bilemem zaten arkadaşlar. Küçükken ben yanında yoktum.
Ama büyüyünce de konuşuyoruz ya mesela.
Bunu abisi daha iyi bilebilir. Ben bilemem.
Ben mesela senin küçükken ne olmak istediğini biliyorum.
Yani.
Benim çok uzak bir meslek değil benim için. Ne?
Hemşire.
Hayır.
Doktor.
Zor. Bilemedin zor.
Doktor işte aynı.
<laughs>
Hadi.
Yakın ama. Hazır mısınız?
Benim
Ben de yazayım.
Tamam mı?
Polis.
Dansöz.
Polis.
Ben bildim. 3-2.
Sen ne dedin?
Polis.
Polis. 3-2 abim önde.
Abisi bildi. Abisinin bilmeme şansı yok.
En sevdiğim ay.
Aa, çok zor bir soru gerçekten.
Dolunay.
Asla bilemem bunu.
Araya kolay sorular koydum ki sonra vay efendim şöyle böyle demeyin. Yan çizmeyin.
Yazdım. Kolaydı. Ağustos. Çünkü doğduğu ay.
Benim uyku saatim geldi. <laughs> Ağustos çok severim. Çünkü Aslan burcuyum.
4-3 önde miyim?
Evet 4. 4 2. Ha, şimdi 3 oldu.
2 mi? 4-3 şu an.
Evet.
<clears throat> Emin misin ya?
Ha, bir fark var. Başka bilip de benim bilemediğim yok ki.
Dansözü bilemedim. Mesleği bilemedim.
Ben bir Aslan Kralı bildim. Sen onu bilemedin.
Hmm.
Hadi.
Tamam. En sevdiğim tatlı.
Bir sürü tatlı var ama şimdi yani.
Ama birini çok seviyorum. Onu böyle...
Waffle mı?
Ha?
Waffle mı?
Yo değil. Ne olduğunu düşünüyorsunuz onu yazın. Ben hepsini anlatıyorum sorularımı cevaplarını ya. Öf. Bu oyun böyle oynanmıyordu. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Aşure dedim ben.
Sütlaç.
Ekmek kadayıfı.
Aşureyi de çok sever bu arada.
Evet. Çoğu tatlıyı yerim.
Sütlacı benden çok iyi.
<laughs> Ben sürekli esniyorum. <laughs> Çünkü
<laughs> Saatin daha 22.48 olması dışında bir sorun yok.
ekmek kadayıfını çok severim. O ağır şerbeti ve ağır tatlı.
Bilemedim. Zor.
Son sorum.
Hı.
Karar verirken aklımı mı kullanırım, kalbimi mi kullanırım?
İstediğini kullanabilirsin ya.
%50-50.
İstediğini kullanabilirsin.
Ben bu kağıtlarda hiç yazacak bir yer bulamıyorum ya. Şaka gibi.
Yerini çevir yaz.
Sağ ol.
Yazdım.
Ben de yazdım.
Ne ara yazdım be?
Kalp.
Kalp.
Bu ne ya?
Aklını kullanmadığını buradan anlayabiliriz.
Sen?
<laughs>
Aklını mı yazdın?
Evet, sen zeki bir kızsın.
Ama genelde kalbimin sesini dinlerim.
5-3 fark at.
Bu yarışma benim hiç hoşuma gitmedi.
Abim şaşırtıcı bir şekilde birinci oldu.
Hiç hoşuma gitmedi.
Abime yarın bir şey ısmarlayacağım.
Nargile.
<laughs> Olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi çok öpüyoruz. Takipte kalın. Bye bye.
Like.
<laughs> Like atın. <laughs> Abone olun. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.